Günaydın. Bugün günlerden ne? Çarşamba ve bu kız benimle işe geliyor. Bir kombinle bakabilir miyiz Özgü Duru'cum? Allah'ım ya. Nenem. Bakalım günümüz nasıl geçecek. Bugün işe götürüyorum. Bakalım. Hoş geldin ofisimize. Evet. Bakalım kimler gelmiş bugün ofise. Şimdi. Kızımı kahvaltı yapmaya getirdim restorana.
Belki dedi ben kendim yok. Zaten
<laughs>
Palet koymuşlar, araba fotoğraflar bakıyor şöyle. O kadar yerde boş. Tuttuk oraya, abi yok.
Üfle.
Biz böyle yapacağız, patrona verdiler. Patrona gitti. Burada da patron geldi de baktım ki lan 20 lira var, dedim lan manyak mısın? Alfa diyor, ben yapmayın, insan haberi yok ha. Ben de ikinci kere gördü oldu. Orada dedim ki makine de bana asıl bak.
İttir. Bas, ittir. Önce bir daha bas.
Yine şunu tut.
Tutayım hadi. İttir. <laughs> İttir. Bugün çalışanların da çocukları gelecek. Bu okul haftasına özel, yani tatil haftasına özel çalışanların çocukları için böyle bir kodlama tasarım eğitimi planladık. Bizim katımızda olacak. Özgü Duru da o yüzden geldi aslında. Tabii yaşları büyük oluyor. Özgü Duru giremeyiz ama hani onlar gelmişken onların yanında da durur istiyorsa. Burası kütüphane. Beğendin mi? Bak. Hadi aç bakalım. Bir şey okutmana gerek yok. Direkt kapıyı açabilirsin. Her şey o kadar da akıllı değil anneciğim. <laughs> Evet. Gizem'in yeri orası ama gelene kadar otur istersen. Ben de artık bilgisayarı açayım.
Değiştirebiliyor muyum?
Değiştirebilirsiniz. Ama ismimizi söylerken yüksek... Her şey bir problem ve bizim beynimiz o kadar hızlı algoritmalar yazıyor ki. Adım
Poz veriyor. Ver bakayım poz. <laughs> Hadi in artık. Gel şuradan. Tut beni. Tut. Beni tut. Elimi tut.
Hadi Özgü yazalım şuraya. Dur. Şöyle bas. Dur. Hayır.
Anne ver.
Dur, buraya değil, buraya değil. Bir dakika.
Anne şuraya yazalım.
Bir dakika.
Ya anne.
Gizem teyzenin Excel'ini bozalım. Heh, buraya Özgü yazalım. Kocaman. Kocaman harflerle adnına. Heh, Ö yaz. Ö. Bak burada Ö. Buraya bas. Ö. Z. Burada. G. G. Evet. Bak burada. Ü. Burada. Özgü. Şimdi canım anam yaz. <laughs> Canım anam. Yaz. C. <laughs> Ama bir hareket etme. Buraya bir girişin oldu, bir de çıkışın Özgü Duru. Saçlarına bir dokunsana.
Uçları çok güzel.
Bu nasıl bir ipeklik?
Anne bak, biz derste bunu öğrendik.
Maşa değil, değil mi?
Doğalı. Doğalda da uçları böyle kıvır kıvır. Benim de öyle.
Güzel. Böyle sarılar. Bunlar ne?
O güneşten yanmış.
Anne biz derste bunu öğrendik. Bak. Böyle gidiyorsun.
Hı hı.
Gidiyorsun, gidiyorsun.
<laughs> Sağa gidiyorsun, evet. Sonra ağzını kapat. Evet. Sonra yukarı mı çıkıyorsun?
Ay olmadı.
Kameradan suratına bak.
Bu ne bu ya?
Var. Eğitimde Murat var. Eğitimde Murat var.
Anne bir dakika.
Ne bir dakika. Excel'imi ne yapıyorsun? Bozma. Bozma.
<laughs> Hadi bak.
Oh.
Şu, anne dur dedim bak durdu.
Ha, öyle komutlu mu çalışıyor? Dur deyince duruyor mu?
Hı hı.
Yapay zekaya mı geçtik?
Şu.
İkinci günden merhaba. Bugün de kızım bizimle. Çok gelmek istedi. Geceden beri söylüyor. Ben de tamam dedim. Çünkü çok eğlendi orada ve çok uslu durdu teyzeleri. Çocuklar da var diye sürekli eğitime giriyor. <laughs> Yanlarında oturuyor. O yüzden bugün de götürmek istedim. Şirket sorun yapmıyor. Aksine çok mutlu oluyorlar ve gelmesini çok istiyorlar. İşlerimizi de aksatmıyor yani.
Baksanıza ya güzelliğine. Gelmek istiyor musun benim şirketime?
Anne ben içeri girmek istiyordum.
Ha?
Bizim içeriye girmek istiyordum.
Hiç dokunmuyorsun maşallah. Çok akıllısın.
Arka tarafta bekliyoruz arkadaşlar.
Tüm pislik bende.
Tamam bak.
Çok kötü bir şey be.
İlhan gel.
Ay, benim elim çok iğrenç.
İğrenmiyor musun ona dokunurken? Ben şu an çok iğrendim. Hemen içine atıldım.
Tamam. Şimdi bakın şunu yapıyorum. İndirilenlere geldim. Ben ne indirmiştim? Koltuk. Mesela ne indirdiysem onu buraya taşıyorum.
Sakın elleme, sakın.
Buraya.
Evet, biz işten sonra ÖZGÜ Duru ile geldik. ÖZGÜ Duru tabii ki uyuyakaldı. Ben de o ara gidip hemen bir bebek kutlaması yapmaya gittik. Böyle baby shower diyoruz ama işte hani bebekten önce son bir kutlama yapıp hediyelerimizi verdik. Arkadaşım Selin'in bebeği olacak. Sevgili Melis'cimiz. Onun için bir sürpriz partisi yaptık. Gelmeden önce, çünkü hafta sonu bebeğimiz gelebilir. O yüzden gelmeden böyle hızlıca bir bebek partisi yapalım dedik. Hoş geldin partisi gibi bir şey aslında. Onun görüntülerini izleyeceksiniz şimdi. Sonradan tekrardan görüşmek üzere. Evet, masamız hazır. Anneyi bekliyoruz. Hadi bakalım.
Aa, sürpriz baby shower dance. Neymiş bu?
Burada da bir anne var.
Gelin içeri girerken başla. Gelin içeri girerken başla.
Bu ne ya? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben telife girerim. Açmayın. Hiç mantıklı değil Hazal. Hiçbir şey açma.
Bence de açma.
Sürpriz.
Alkışlarız. Siz orada bir çekerseniz buraya patlar. Bak, beni bozmuş. Şöyle durayım.
Sürpriz! Ağzında da sakız.
Ben kocamı da aldım geldim.
Hoş geldin.
Ana, biz ikimize yapmaları lazımdı bunları.
Bize yaptın ya ilkini.
İkincide yapmamışlar.
Gel buraya gel.
Dur şunu da.
Ya ne gerek vardı?
Bu.
Senin kekleri.
Çıkar. Allah sizi.
Bir şey diyeceğim, anlamadın değil mi bir şey?
Hayır anlamadım ama diyorum ki içeriden bir ses geldi ama diyorum ne sesi geldi diyorum.
Söyledin mi Bünyamin? Duydun mu Mert'in sesini?
Karnına bak ya.
Anlamadım ki.
Kız fındık gibi.
İyi sen öptün mü?
Öptüm.
Ya bir de öpeyim.
Ne haber Bünyamin?
İyi, sizden ne haber?
Sağlıkla gelsin.
Heyecan var mıydı? Ha, vardı değil
Var yani,
Al
mi?
bakalım yani, bilmiyorum.
kardeşim.
Bir hafta sonra göreceğiz.
Sen biliyor musun? İnemeyelim.
Biliyorum canım.
Ne?
Biliyorum, burada olduklarını biliyorum.
Harbiden mi?
Tabii canım.
Hayret. İlk defa Bünyamin geç söyledim kanka.
Çok geç söylemiş.
Çok 5.30'da söyledim. Sana söyleyecek fırsat bulamasın dedim.
Mesajları sildim hatta direkt yani.
Bir de Bünyamin'e diyorum ki bu mesajı sil diyerek mesaj attım.
Sürpriz yaptık bak.
Öpeyim aşkım. Saçlar çok güzel olmuş.
Şey, öyle miydi?
Oh.
Mete, Mert bakın. Bu ablanın bebişi olacak
Anneni babayı çekelim.
Hadi kim çıktı?
bakın.
Kadir de Ahmetcan'la çıktı ya.
Ablanın bebişi var burada.
Ha.
Bebişi var burada. Bebek var burada karnında.
Çok güzel pasta. Bunu yaptıralım.
Şöyle Pastanın hikayesini anlatırız.
Aynen. Evet, üfle.
Tabakları da mahvetmesin.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Sağlıkla gelsin Melis. Evet, izlediniz. Gerçekten çok güzel bir gün oldu. Sürprizi de asla anlamadı. En sevdiğimiz <laughs> kısım da oydu. Zaten o şaşkınlık yüzünden belli oluyordur diye düşünüyorum. Artık videonun sonuna geldik. Bu arada hava inanılmaz soğudu. İnanılmaz bir fırtına var şu anda. Bilmiyorum sizin oralarda havalar nasıl ama burası gerçekten kış geldi sonunda. Bu kış gerçekten <laughs> çok sert geçecek diyorlar arkadaşlar. İnanılmaz bir kar bekleniyor bu Ocak, Şubat gibi. Bilginiz olsun, hazırlıklı olun. Biz de Özgü Duru'ya böyle mont bakacağız. O yüzden böyle en kalın montlardan bakmaya çalışıyoruz ki bu kışı böyle çok üşümeden atlatabilelim. Çünkü kışın tekrardan bir köye gitme planımız var. Belki hatırlarsınız 2 sene önce de aşırı bir kar yağmıştı ve biz o zaman bir 4-5 gün mahsur kalmıştık. Ya da 2 sene önce değil mi? 3 sene önce miydi acaba o?
2 sene önce.
2 sene değil mi? Mahsur kalmıştık köyde, sonra dozerler falan yol açmıştı da öyle çıkmıştık. Bu sene de yine aynı şekilde kar bekleniyor. Biz de o karda yine köye gitmeyi düşünüyoruz. Allah nasip ederse tabii. Mahsur kalmayız bu sefer çünkü arabayı ta en dibe indirmeyiz. Artık <laughs> akıllandık ve anladık diyeyim. Direkt yolda bırakırız. O zaman mahsur <laughs> kalmayız diye düşünüyorum. Ama yani özellikle o 2 sene önceki kar tatilimi unutamıyorum köydeki. İnşallah tekrardan yaşayabilirim. Bakalım, göreceğiz neler olacak. Artık videonun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.